Mehmet.
Lan o abi mi?
Kazıyor kazıyor abi.
Sadece
He o abi, o abi doğru. Doğru abi, o abi tek.
Tamam o zaman.
Doğru abi.
Gerçi kürek var. Olmazsa o abinin olduğu yerden de toprak alalım. Ha bak o.
Abi almayın, kayar kayar, hiç kayar. Abi bir çıksa var ya bir ayağı kendisi çıkar ha. Kendisi çıkar. Çok dar abi, hiç girmeyin ha. Şu da tehlikeli oldu. Bak orada tehlikeli oldu. Bu da tehlikeli oldu ha. Altı boşaldı ha.
Çalışma arkadaşlar şey yapsın ya.
İyi gidiyor, iyi gidiyor. Bak adam iyi, iyi, iyi. İnşallah kırığı yoksa.
Ayak.
İyi şey.
112'den
Yavaş. Şefim geri çık, şefim geri çık, geri çık ya. Tamam. Abi tam geri çıkın ya.
Gel abi, yok gel, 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 gel. Ya sen gel, abi gel, abi gel. Gel, hadi gel, gel, korkma, buradan gel. Yavaş, yok, yok, gerek yok. Orada dur abi. Orada dur, buradan yukarıya verelim.
Abi çık abim, sayın abim çık, dikkat et.
Abi bu vatandaşa da al, diğer arabaya alalım.
Abi 3 dakika bekle,
Mehmet!
Abi, abi, kamera.
Bir şey var mı diye içeride? Yaralarda bir şey yok ama.